Kısıtlı imkanlarıyla şiiri bu topraklarda var etmeye çalışıyorlar. Kendi imkanlarıyla kitaplarını bastırıyorlar. Uzun yollar kat edip buluşuyorlar. Şiir adına çok büyük çabalara giriyorlar. Ve onları bu günler vesilesiyle tanıdığımda hep şunu hissediyorum. Şiirlerini okuduğumda çok sağlam bir damar geliyor Anadolu'dan. Ve bu damarın, bu damarın umut ediyorum ki İstanbul'un sahte dükalığını, o kof saltanatını yıkacağını umuyorum bu damarın. Biliyorum, konuşacak pek bir şeyimiz yok. Ama gözlerini al da gel. Elindeki yarayı, acemiliğini, suskunluğunu. Beni biri severse inanmam. Seni biri severse utanırsın. Bilmediğim bir hastalığa acımak için bile olsa gel. Biliyorum, konuşacak pek bir şeyimiz yok. Ama ıstırabım sende. Mutlaka al da gel. Evet, konuşmanın sonuna doğru şunu acizane, acizane ifade edeyim. Ne olur böylesi güzel bir gecede protokol konuşmaları çok uzun olmasın. Bu bir şiir şölenidir. Şiire daha çok yer verilsin. Daha çok, daha çok. Evet. Evet. Değinmeden edemeyeceğim. Aşık Veysel konu oldu. Açıkçası şiir deyince benim aklıma aşk gelir. Şair Veysel de aşk adamıdır. Bir şey soracağım. Acaba siz onun yerinde olsaydınız ne yapardınız? Aşık Veysel evli, genç bir karısı var. Fakat gönül bu. Aşık Veysel'in karısı birine aşık olmuş. Ve gece kaçacak. Aşık Veysel'in uyumasını bekliyor. Aşık Veysel odasına çekiliyor yavaşça, kapıyı kapatıyor. Eşi uyuduğunu düşünüp bohçasını hazırlamış zaten. Pencereden atlıyor ve yavuklusunun yanına gidiyor. Ve onunla beraber köyün dışına doğru koşmaya başlıyorlar. Fakat kadın koşarken ayakkabısının içinde bir maddenin gidip geldiğini hissediyor. Rahatsız oluyor ama duramıyorlar. Sabaha karşı derenin kenarında oturuyorlar. Kadın ayakkabısını çıkartıyor, içini açıyor. Bir bakıyor, bir tomar para. Olay şu arkadaşlar. Aşık Veysel zaten karısının kaçacağını biliyormuş. Zor durumda kalmasın, parası kalmasın diye ayakkabısının ötesine son parasını koymuş. Aşık Veysel olmak kolay değil. Evet.
Evet, ben artık Kapadokya Şiir Şöleni'nin yol arkadaşı olmak istiyorum. Ee, inanın büyük kentlerde, şehirlerdeki birçok şiir etkinliğinde hiç böyle bir coşku görmedim. Böyle bir sevinç görmedim. Çok güzel bir şey bu. Gittiğim her yerde bunu anlatacağım. Şiire olan saygı beni çok mutlu etti. Evet. Yok karşılığı yüzünün. Senin sana rağmen bir yüzün var. Herkesin ilk aşkına benzeyen, beklemek kadar acı, anlamak kadar zor. Nedensiz hayatların o büyük acısı gibi yok karşılığı yüzünün. Senin sana rağmen bir yüzün var. Herkesin ilk aşkına benzeyen, yakınlaştıkça imkansız uçurumlar, nedensiz ölümlerin o büyük suskunluğu gibi. Yok karşılığı yüzünün. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Ne olur kabul edin. Sağ olun.
Sağ olun. Üstadım çok çok sağ olun efendim. Hemen plaket verecek. Efendim plaketlerini vermek üzere Sayın Vali Vekilimiz Mustafa Bey'i buraya alacağım inşallah. Efendim bir alkış Vali Vekilimize Mustafa Bey'e. Gerçekten bizi makamında kabul etti bugün, çok nazik, çok hoş bir insan. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Efendim kocaman bir alkış. Efendim çok sağ olasınız. Ben mikrofonu vereyim.